Korona günlerinde sizlere bu tarz videolar çekmeye devam ediyor olacağım.
İnşallah benim de şu dilimi eşek arıları sokar. Türkçe'de bir şeyi yapıyor, ediyor olamazsınız arkadaşlar. Türkçe'de böyle bir zaman kipi, böyle bir kullanım, böyle bir deyiş, böyle bir ifade biçimi yok. Lütfen özellikle son 2-3 yılda böyle Türkçemize gökten zembille de değil aslında gece harekatıyla sızdırılan bu garabeti, bu ifadeyi lütfen kullanmayı bırakalım. Daha genel bir perspektiften bakacak olursak da lütfen Türkçemizi katletmekten vazgeçelim. Ben niye durduk yere böyle dellendim veya niye 3 tane İngilizce ile ilgili video yaptıktan sonra dönüp işte ana dil Türkçe niye bunu iyi kullanmıyoruz falan gibi şeylerden bahsediyorum. Videonun hemen başında, ki lütfen sonuna kalıp izleyin benimle ilgili bir yargıda bulunacaksanız, ama hemen başında size bir açık çek. Bana istediğiniz yakıştırmayı yapabilirsiniz. Özellikle böyle sosyal medyada birisi bir şey yanlış yazdığı zaman hiç ona pas atılmamışken, fikri sorulmamışken böyle yırtık dondan fırlar gibi meydana atılıp <laughs> bir kere öyle değil deyip düzeltip giden tiplere gramer nazisi diye bir yakıştırmada bulunuyor insanlar. Fakat Türkçenin kötü konuşulması, kötü yazılması, özensiz konuşulması ve yazılması hangi mecrada olduğundan bağımsız olarak beni rahatsız ediyor. Hakikaten. Bu arada dedim ya, bundan önceki 3 video İngilizce ile ilgiliydi ve İngilizcenize doğrudan somut faydası olacak bir video konsepti var şu anda aklımda. Fakat bunun için yardımınıza, katkılarınıza ihtiyacım var. Detayları videonun sonuna doğru. Peki bir insanın ana dilinde doğru konuşması, yazması, canlı tutması falan bunlar niye önemli? Bence en büyük sebebi ana dilimizin aslında bizim duygu ve düşünce dünyamızın belki de bel kemiğini teşkil ediyor olması. Yani düşünsenize bir ülkede, bir kültürde belki doğuyorsunuz, işte aileniz, arkadaşlarınız, bunlarla ilişkileriniz, tüm yaşantınız, okul, iş vesaire derken ana dil hakikaten hayatımızda çok çok önemli bir yer teşkil ediyor. Tabii ki siz sonra gidip belki de küçüklüğünüzden itibaren yabancı diller öğrenebilirsiniz. Bunları çok iyi seviyelere getirebilirsiniz. Çok farklı kültürlere aşina hale gelebilir. Dünyanın dört bir yanına seyahat edebilirsiniz. Fakat sanılanın aksine birden fazla gerçek anlamda ana dili olan insan sayısı öyle çok değil. Sular seller gibi konuşmak, ana dili gibi bilmek falan gibi böyle ifadelerimiz var ya, bunlar bence biraz fazla, biraz bol keseden kullanılıyor. Çünkü bizim çocuk 3 ay Amerika'da geçirdi geldi işte ana dili gibi ya İngilizcesi değil. Ana dilinizin birden fazla olması için, ki o sayı birden ne kadar büyürse o kadar imkansızlaşıyor bu durum. Doğduğunuz, büyüdüğünüz yerde birden fazla dili ana dili olarak konuşan, yazan insanlar olacak. Sonra tabii yaşınız arttıkça, büyüdükçe siz bu dilleri konuşmaya, yazmaya başlayacaksınız ve bu böyle dengeli şekilde gidecek. Kültür ilerleyen yaşlarda farklı katmanlar ikisinde, üçünde birden gelecek falan. Hakikaten zor iş. Çoğu insanın gerçek manada ana dili Bir tane. Bağlamdan bağımsız olarak bence ana dili iyi kullanmak lazım. Tabii ki bağlamın seviyesine, türüne, tarzına uygun ifadeler kullanmak gerekiyor. Ama bu Türkçeyi katledelim, yalan yanlış yazalım, konuşalım veya yazarken hiç özenmeyelim, konuşurken hiç özenmeyelim anlamına gelmiyor, gelmemeli. Diyeceksiniz ki sosyal medyanın kendine has bir takım raconları var son yıllarda gelişen. İşte garip garip ifadeler dönemsel olarak popüler oluyor falan. Mesela bu aralar bir şeyin altına sürekli birileri devamke yazıyor. Yani nereden çıktığını araştırmadım bu geyik muhabbetinin. Fakat böyle bir kullanım var. Şimdi buna da mı laf edeceğim? Kısmen. Çünkü bunlar dönemsel şakalar haline geldiği için bu belki ayrı bir konu ama ana dilimize gereken ilgiyi göstermeme, geliştirmeme ve bunun neticesinde yapılan belli başlı hatalar var. Birinci sorun kategorisi özellikle yazılı ifadede özensiz ve yanlış dil kullanımı. Özellikle de bunu sosyal medyada görüyoruz son yıllarda. En basitinden siz kendinizi çok özensiz ifade edip çok basit bir hata yaptığınızda internette veya nerede olursa olsun sizin bu ifadenizi gören insanın sizinle ilgili bir ön yargı geliştirmesine itiraz etme hakkınızdan feragat etmiş oluyorsunuz. Yani siz D'yi D'yi ayrı yazılacakken bitişik, bitişik yazılacakken ayrı yazarsanız kusura bakmayın, onu gören bir insanın sizinle ilgili belli bir fikri oluşabilir. Ha o fikir sonra dağılabilir tabii ki, siz belki de o profilde bir insan değilsinizdir artık kim ne düşündüyse. Bir ikinci gerekçem, yazılı ifade zaten ses tonu, yüz ifadesi, mimik falan bunlar olmadığı için yanlış anlaşılmaya müsait bir mecra. Siz bir de tutup aradan sesli harfleri atıp bazı şeyleri yanlış yazıp bazı şeyleri görüp işte düzeltmeyip uğraşmayıp boşluklar falan bırakmayıp anlaşılmayı daha da zor hale getirirseniz bu sefer iletişim hatalarına daha da kapıyı aralamış oluyorsunuz. Adam bana WhatsApp'tan mesaj yazıyor. Resmen Türkçeden Türkçe'ye çeviri yapıyorum aklımda. Deşifre etmem gerekiyor. Öyle diyor, böyle demiş, bana mı diyor? Böyle bakmam gerekiyorsa biz niye aynı dili konuşuyoruz o zaman? Ana dilimizi katlettiğimiz bir ikinci şekil ise Türkçe konuşurken veya yazarken araya yabancı dilde kelimeler serpiştirmek. Bu genelde son yıllarda İngilizce. Başka dillerde olabilir, fark etmez. Bu grubun altında aslında iki alt grup var diye düşünüyorum ben. Bir tanesi beyaz yakalı plaza çalışanı ve plaza Türkçesi konuşan insanlar. Bir diğeri de gurbetçilerimiz. Almanya olur, başka yerler olur, fark etmez. Bu plaza Türkçesinin çok şakası, çok skeci yapıldı biliyorsunuz. Etrafınızda zaten duyuyorsunuzdur kurumsal büyük bir yerde çalışıyorsanız. İşte meeting set ettik, bilmem neyi push ettik. Çok sıradan, çok gündelik kelimelerin yerine tutup İngilizcesini, Fransızcasını, Almancasını koyduğumuz zaman bence havalı olmuyoruz. Ekstra bir anlam aktarmış olmuyoruz. Teknik bir şey söylemiş olmuyoruz. O zaman ne amaca hizmet etti? Yani diyeceksin ki İngilizcesi o kadar iyi ki Türkçesinin önüne geçiyor. Push etmek diyor. Aklına başka bir şey gelmiyor falan. İngilizceye dönünce patates oluyor ama aynı insan. Kaş göz çıkarmaya başlıyor. O da değil. İkinci kategori gurbetçi vatandaşlarımız. Bu gruba ben kendimi de dahil ediyorum. Her ne kadar 70'lerde Almanya'ya gitmeyip işte 80'lerin ortasında sonunda Almanya'da doğmadıysam, 1,5 yıldır Kanada'da bulunuyorsam da kendimi gurbetçi grubuna sokuyorum. Niye bunu söyledim? O ülkede ne kadar o insanın kaldığıyla da alakalı bir durum. Şimdi Almanya'da doğmuş işte Türk vatandaşı, Türkiye kökenli bir insan diyelim. Bu insanın ana dili Almanca olabilir. Hatta büyük ihtimalle oluyor zaten. Türkçeleri çok iyi olmayabiliyor. O zaman Türkçe aslında yabancı dil konumuna düştüğü için zaten bu konunun kapsamından çıkıyor. Yani yabancı dilini çok iyi konuşamamış oluyor. Ha, o insanın ana dili Türkçe olmalı mıdır? Ana dilinin Türkçe olmaması, Almanca'nın ön plana geçmesi kötü bir şey midir? Almanya'da yaşıyorsa niye kötü olsun? Bunların hepsi ayrı konular. Fakat orada Türkçe yabancı dil haline geliyor. Ama benim gibi insanlar mesela işte Kanada'da, orada, burada, dünyanın her neresinde olursa olsun bir süredir bulunan insanlar da, Türkçeleri gerçekten ana dili olan insanlar da bunu yapıyor. Bir insan bir ülkede 10, 15, 20 yıldır bulunuyorsa, eşi, dostu, çevresi, iş arkadaşları o ülkenin insanlarından oluşuyorsa, mesela Kanada, mesela İngilizce örneği verelim. Bu insanın ağzından Türkçe ile karışık İngilizce çıkmasını belki de çok yadırgayamayız. Fakat bir ülkede 1 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır, 5 yıldır bulunan bir insan örneğini alalım. 5 yıl İngilizce konuşulan bir ülkede bulunmak bir insanın ana dilini kaybetmesine sebep olmaz arkadaşlar. Ya ben 3 yıldır buradayım, sarmanın Türkçesini unuttum. Ya ben 5 yıldır buradayım, ne diyorduk, nasıl diyorduk? Birçok şeyin İngilizcesine maruz kaldıkları için sözlü ve yazılı olarak o dillerine daha kolay geliyor olabilir. Belki o söyleyecekleri şeyi 2 gün önce marketten aldılar. Üstünde de tabii ki İngilizcesi yazıyordu. Veya bir arkadaşıyla bir konudan bahsederken her neyse o kelime geçti. En son aklında taze belki İngilizcesi var. Olabilir ama bu birazcık tembellik. Her şeyi özenli şekilde Türkçe ifade etmeye, yazmaya, konuşmaya çalışırsak, tabii ki Türkçe iletişim kurarken <laughs> Kanada'nın ortasında manyak gibi sokakta insanlarla Türkçe konuşun demiyorum. O zaman ana dilimizi biraz daha canlı, biraz daha diri tutma imkanımız oluyor. Ya bir de 60'larda Almanya'ya misafir işçi giden insanlar değiliz artık. İnternet elimizin altında. İsterseniz her gün ailenizle sesli görüntülü konuşabilirsiniz. Tabii ki kendi ülkenizin gündemini takip ediyorsunuz internetten, medyadan, oradan buradan, bunların hepsi veya çok büyük bir kısmı Türkçe. Film, dizi desen her şeye yine internetten erişmek mümkün. Yani ben Türkiye'den uzak kaldım, işte Türkçe konuşmadım, kullanmadım. Çok geçerli bir sebep olarak ben görmüyorum. Türkçe konuşurken veya yazarken araya hiç mi yabancı kelime, ifade girmeyecek? Girebilir. Yani çok teknik bir terimse, Türkçe'de oturmuş bir karşılığı olmayan bir şeyse veya maalesef üzücü ama o konuşmayı yaptığımız ortamda Türkçesi olan bir şey ama biz o Türkçeyi kullandığımızda az sayıda insan bizi anlayacaksa anlaşılmayı kolaylaştırmak için o terim kullanılabilir. Ama bu istisnalar haricinde Türkçe konuşurken veya yazarken araya lütfen mümkünse yabancı kelimeler serpiştirmeyelim. Türkçemizi katletmede kullandığımız bir üçüncü araç yabancı dillerden bir takım ifadeleri Türkçemize zorla entegre etme çabası. Maalesef bu da artık Plaza Türkçesinin kardeşi olarak doğdu, sonra büyüdü, solo albüm çıkardı, tek başına yoluna mı devam ediyor? Gurbetçilerimizin yaptığı bir şey midir yoksa kötü bir tercüme teşebbüsü müdür? Bilmiyorum, artık sizin yorumunuz. Mesela videonun en başındaki örnek. Türkçe'de bir şeyi yapıyor, ediyor olacağım diye bir zaman kipi kullanış deyiş yok. Buna gerek de yok. Ha tabii ki diller evrimleşir, gelişir, zaman içerisinde yeni ihtiyaçlara karşılık vermek adına eklemeler yapılabilir, yeni kullanımlar türeyebilir.
Eyvallah. Fakat tüm bunların bir ihtiyaca cevap vermesi, bir yenilik getirmesi, bir fayda sağlaması gerekir. Önümüzdeki dönemde videolar yapacağım ifadesine önümüzdeki dönemde videolar yapıyor olacağım dediğimiz zaman hiçbir şey katmış olmuyoruz. Yeni bir anlam, yeni bir beklenti, yeni bir açıklama falan hiçbir şey gelmiyor. İngilizce eğitiminde de zaten bu zaman kipi bize çok garip açıklandığı için belki kafamızda oturmadı. Yani geçmişte bir şey oluyor, öbürü oluyor, kesişiyor falan gibi <laughs> değişik bir açıklamayla bizim önümüze getirildiği için Allah Allah falan demiş olabiliriz ama sonra niye tutup Türkçemize soktuk bunu bilmiyorum. Videonun başında İngilizcenize somut faydamın dokunacağını düşündüğüm bir fikrim var demiştim. Şu e-posta adresini görüyorsunuz. Aşağıya açıklama kısmına da yazıyorum. Bu e-posta adresine isteyenler bir e-posta atacak. Bunun içerisine ya kendiniz yazdığınız bir paragraf İngilizce bir metni koyuyorsunuz. Çok da uzun olmazsa sevinirim. Ya da İngilizce konuşurken çekilmiş en fazla 1 dakika uzunluğunda bir videoyu koyup bana gönderiyorsunuz. Ben de bunları topluyorum. Bir videoda yanlışlarınız var mı? Neyi daha iyi yapabilirdiniz? Ben olsam nasıl yazardım veya nasıl söylerdim? Bunları sizinle paylaşıyorum. Bir ricam da o göndereceğiniz paragraf veya videonun ne olduğuyla ilgili bana birazcık arka plan bilgisi verin. Yani deyin ki işte ben oturdum şu konuda bir deneme yazdım. Bu oradan bir paragraf veya okuldaki şu ödevin, şu konulu ödevin bir parçası gibi, neyse bu bilgiyi de lütfen ekleyin. Bu yani benim bu videoda söylemek istediğim, Türkçemize, ana dilimize sahip çıkalım, Türkçemize iyi bakalım, iyi kullanalım, yazılı ifade, sözlü ifade, hata yapmayalım, yapmamaya özen gösterelim, özensiz konuşmayalım, yazmayalım. Bunu her mecrada mümkünse tabii ki oranın tonuna, seviyesine uygun yapalım. Hepi topu bunu istiyorum, bunu hatırlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz.